Evet arkadaşlar, yepyeni bir video, yepyeni bir oyun. Rocket League Sideswipe. Şimdi ben bir Rocket League video satmıştım. Onu PlayStation'dan oynamıştım. Şimdi bu da mobil oyunu. Bir sizinle beraber inceleyeceğim. Hadi bakalım. Evet, böyle bir giriş ekranı arabamız geldi, tamam. Böyle bir giriş ekranımız var. Yani ben de oynadım, arabam düzenli. Ama yani ben birkaç kere denedim. Gerçekten gerçekten yani çok güzel oyun. Ben çok sevdim yani. Hatta bakın Silver 2. Daha gelişeceğiz. Daha gelişeceğiz bro. Şimdi bunlara en videonun sonunda gelebilirim. O size hemen bir oyunu göstermek istiyorum. Nasıl oynanıyor, nasıl ediliyor, mekanikleri nasıl, oyunu ilk oynayacaklara. O zaman mekaniklerinden başlayayım. Şöyle bir serbest oyuna girelim. Normal short stack'ten alalım. Burada normal kalelere göre, orijinal kalelere göre azıcık daha küçük burada haritada. Şimdi arkadaşlar şununla tabii ki her zamanki gibi sadece sağ sol, bir de yukarı aşağı, aracın burnunu yukarı kaldırıyorsun, bir de aşağı kalıyorsun mesela. Şöyle aşağı gidiyor bir de. Gitmiyor galiba aşağı. Evet, gidiyormuş. Sonra mesela ben bulamadım. Şunu zıplıyorsun, iki kere basınca şöyle havaya zıplıyor. Şu analoğu ittirirken iki kere basınca fırlıyor. Analoğu yukarı ittiriyorum, zıplıyorum, uçuyorum. Bakın. Analoğu yukarı ittirdim, burnunu kaldırdım. İki kere bastım, zıpladım ve uçtum. Mesela şöyle bir gol attım. Yani kontrolleri normal şeye göre çok kolay. Ben bir air dribble yapacağım mesela şimdi. Ben olmadı. Air dribble bu haritada değil de yani. Bak şöyle olmadı. Bir gol atalım. Gayet güzel. Şimdi bir de maça geçelim bakalım. Yani oyunun kontrolünü göstermek amaçlı böyle yaptım. Şimdi bir de maç atalım. Çevrim içi eşleştirme. Oyunları aslında giriş yapalım botlarla da oynayabiliyorsunuz ama bence eğlenceli olmuyor. Ben direkt girdim. Hadi bakalım. Gümüş 2'yim bu arada, iyileştirmeye çalışıyorum. İnşallah kaybetmem. Artık zorlaşıyor yani rakipler. Bakalım macera da haritasında. Ana ben arabayı değiştirmemişim. Gidelim.
Benim ekranda oyun azıcık kasıyor. Eğer size de öyle geliyorsa özür dilerim. Yani şey yapamadım. Bilemedim. Şöyle uçalım. Vurdum. Evet, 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 evet. Hadi be. Hadi. Kaleye gitti. Tamam, hadi. Hadi, hadi. Vurdum, vurdum. Hadi be. Gol, gol, kral. Aa, benim miymiş gol? Benim miymiş gol? Abi nasıl oldu bu? Adam vurmadı mı? Eman'ı vurmadı mı? Hayır. Tamam, kendileri kurtardılar. Ben şöyle bir zıplayayım. Ada oyun kasıyor ya. Bilmiyorum. Ekran kaydından bir şeyden oyun kasıyor şu anda. Ben hiçbir şey anlayamadım şu anda. Neyse ben kaleye girince şey olmasın çok. Evet, evet ama olsun, olsun. Emman'ı çıktım topa kurtarış. Hadi. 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 Emman'a çıktı. Kaleden çıktı. Ve gol. Harika. Emmano 23 17. Ne yapıyorsun ya? Baba. Hadi. Hadi çıkalım artık şu topa. Bir şekil var. Şöyle etrafta döne döne gidiyorsun. Ben onu hala nasıl yaptığımı algılayamadım ve derken oldu. 2 dakika konuşmasına gelmedi. Ya burada emojiler de paylaşabiliyorsunuz. Ben şöyle. Evet, evet, evet. Hayır ya. Dur dur, saçma bir şey yaptım ben. Çok saçma bir şey yaptım. Ama dur, dur, yanlış yere, yanlış yere. The wrong place. The wrong place. Tamam. Çıkardım. Vur. Hayır, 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 hayır. Ne oldu orada? Ne oldu orada? Oh, çıktım topa. Vurdum. Hadi. Hayır, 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 hayır. Tamam, bit, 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 bit. Tamam. Tamam. Nasıl girebiliriz de olmadı. Şimdi uzatma. Hadi lan. Adam, öndeki adam AFK kalmıştı. Onu. Hayır.
Artı 6. Sağ bak. Gördünüz mü, toksiklik yapıyor şu an. Dalga geçiyor bize. Neyse, sorun değil. Sorun değil abi ya, ben yani gümüş 2 düştük. İnşallah çok düşmeyiz. Yani kısaca böyle bir oyun. Bence gayet güzel. Oynamak isteyenlere de öneririm. Yani bilemiyorum ben, yani geliştim birazcık. Oynayabiliyorum aslında. Şöyle 3 tane de arabam var. Şuna da bir kask takalım. Şöyle oldu mu? Hayır, olmadı. Buna da hangisini takalım? Hala takmayalım. Olur. Birine değil takalım. Yani bu. Bu daha güzel. Reddet. Ben direkt şuradan şu arabamı alayım. Ondan sonra da videomuzu bitirelim. Evet arkadaşlar. Böyle bir oyundu. Yani ben çok sevdim. İndirmenizi tavsiye ederim. Bir deneyin ya. Bir deneyin. Yalnız Play Store'da yok. Epic Games Store'dan indirmeniz lazım. Yani öyle. Şurada aşağıdan da bir like atın. Kanala abone olun. Bir de yorum atın arkadaşlar. Gerçekten hani fikirlerinizi çok merak ediyorum. Ne düşünüyorsunuz benim kanalım hakkında, benim videolarım hakkında? Bu aralar çok da video atamadım. O sırada sonra bir normal bir video gerçekten güzel oldu bence. Hadi kendinize iyi bakın, görüşürüz.